Bursa güzide bir şehrimiz. Bursa denince akla gelen lezzetlerden biri İskender Kebabı. Peki bu farklı lezzet nasıl doğdu? İlk kim yaptı? Haberimizde izliyoruz.
Asırlardır damaklarda lezzeti. Bursa'nın meşhur İskender'i.
Bursa'nın yani meşhur sevilmesi normal yani.
Bursa'ya geldikleri zaman bu lezzetin ilk kaynağından en lezzetlisini yemek istiyorlar.
Türkiye'de ve hatta tüm dünyada keyifle yenilen çok lezzetli bir yemeğin çıkış noktasındayız. Bursa'dayız ve İskender Kebap'ın işte çıktığı o dükkandayız.
Burası bin sekiz yüz altmış yedide Mehmet İskender Efendi tarafından ilk yapılan dönerin şu an varisleri tarafından işletilen en eski dükkanı.
Bursalı kebapçı Mehmetoğlu İskender yatırarak pişirdiği etin eşit pişmemesinden şikayetçiydi. on üç yaşında etleri üst üste dizdi, dikey olarak ve döndürerek pişirmeye başladı. İskender'in döner kebabı yurdun her yerine yayıldı.
İlk kebap olarak burada başladı ve bütün dünyaya yayıldı.
Yani Bursa kebabı Bursa'ya özgü bir sunum.
Daha önce başka yerlerde çok yedim ama buranın metini çok duydum.
Ve burası tarihi bir yer bence. Kendim bildiğim bir yer. Ben Bursa'lıyım ve burayı biliyorum.
Çok güzel kebap.
Üzerine eklenen sos ve tereyağıyla lezzeti katlandı. Ünü ülke sınırlarını aştı. Peki Bursa İskender Kebabı neden bu kadar meşhur?
Her şey kömürde oluyor. Yağ kömürde yapıyoruz, sosu kömürde oluyor, tereyağı kömürde oluyor.
Bursa kebabı sadece koyun ve kuzu etinden yapılan bir ürünümüzdür.
Tabii bu kebabın özelliği sadece etinde de değil, diğer kullandığınız malzemelerin de çok kaliteli olması lazım. Ustam, üzerinde kullandığınız yoğurt.
Süzme yoğurdu olarak olacak zaten. Kesme yapmıyoruz. Bizim kendi özelliğimiz bu.
Üzerinde kullandığınız bu sos?
Bu sosumuz da özel. Yağlı olacak özellikle.
Günde böyle kaç tabak hazırlıyorsunuz?
Ortalama sekiz yüz dokuz yüz tabak çıkıyor.
yüz elli yıllık lezzetin müdavimi çok. Bursa'daki tarihi kebapçıya ilgi büyük.
Ama gerçekten lezzette bir fark hissediyor insan yani.
Diğerlerinden çok harika yani. Ayrı bir güzel.
Türkiye'de böyle yapılıyor çok ama.
Yapılıyor da yani bu hakiki, orijinal.
Kendim İskender hayranıyım, biliyorlar. Özellikle arkadaş bizi çevirdi buraya.
İskender yemek isteyenlerin tam şu kapısının önünden geçerken uğraması gereken yer.
Adını her yerde duyuyorsunuz ancak tadı Bursa'da bir başka. Bursa kebabının Bursa'da çıktığı yerden bu kebabı sevenlere ve bizlere afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.